Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde elektrikli saç üzerinde kuru yufka yapımını göstereceğim. Sadece un, su, tuz kullanarak ister kuru olarak isterseniz de ıslatarak yapabileceğiniz, ister elektrikli saç üzerinde isterseniz de tüplü saç üzerinde yufkalarınızı kolaylıkla pişirebilirsiniz. Ben aynı hamurdan gözlemede yaptım. Evet, yufkalarımız bu şekilde pişmişti. Şimdi ilk olarak hamurunu yoğurarak başlayabiliriz. Ben yufkamız için on su bardağı un, bir buçuk tatlı kaşığı tuz kullandım ve yarım çay bardağı da zeytinyağı kullandım. Zeytinyağını eklemeseniz de olur ama hamurun hani birazcık daha güzel kızarması için ve güzel bir kıvam alması için zeytinyağı eklemenizi tavsiye ediyorum. Ve içerisine üç buçuk su bardağı soğuk su ilave ettim. Ve güzelce homojen bir kıvam alana kadar hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamur işlerinde güzel bir sonuç elde etmek için hamuru çok fazla yoğurursanız güzel sonuçlar elde edersiniz. Evet, hamurumuz çok yumuşak olmayacak. Yine aynı zamanda da çok aşırı da katı olmasın. Orta yumuşaklıkta bir hamur yoğurduk. Hamurumuzu yaklaşık yirmi dakika, yarım saat civarında dinlendirirsek bezelerimiz daha güzel açılacaktır. Benim bu ölçülerde yapmış olduğum hamurumdan ben yirmi beş adet beze elde ettim. Ama ben dediğim gibi sacımın büyüklüğüne göre ayarladım bezelerimi. Yani daha büyük bir saç kullanacaksanız, benim sacım elli beş santim civarında. elli elli beş santim civarında. Daha büyük bir saçta yapacaksanız tabii ki bezelerinizi daha büyük tutabilirsiniz. Bezelerimi yuvarlayıp kenara alacağım. Üzerini örttükten sonra da bir on beş yirmi dakikada bu şekilde dinlendirirsek daha güzel, daha güzel açabiliriz bezelerimizi. Evet, şimdi dinlenen hamurlarımı açmaya başlıyorum. Açabildiğim incelikte ve büyüklükte açmaya gayret ediyorum. Bana yardım eden kimse olmadığı için ben beş altı tane bezeyi açtım, bir kenara aldım. Üzeri kurumaması için onları saçta pişirdim ve daha sonra açmaya devam ettim. Yani eğer sizin yanınızda size yardım edecek biri olursa siz açıp diğer kişi pişirerek bu şekilde yapabilirsiniz. Ama eğer tek başınıza yapıyorsanız yufkaları böyle beş altı taneyi açın, bir kenara bırakın. Hemen üzeri kurumadan onları pişirin. Sonra diğer yufkaları açarak bu şekilde açıp pişirme işlemini bitirebilirsiniz. Ben de bu şekilde bezelerimin hepsini açıp bir kenara koyup pişiriyorum.
Evet, yufkamızın üzerinde un azaldıkça azar azar un eklemesi yapmayalım. Çok fazla un da eklemeyelim. Yine ikinci yufkamı da açarak sizlere gösteriyorum. Ee, ve yufkamızın ortasından kenar kısımlarına doğru elimizi hareket ettirerek daha çok kenar kısımlarını basarak e, yufkamızı büyütmeye gayret edelim. Evet, iki tane yufkamı açtım. Diğerlerini de açacağım. Böyle bir sofra bezinin üzerine serdim ve yufkalarımı pişirmeye başlıyorum. Diğerlerinin de üzerini kurumaması için örttüm. Evet, sacım iki yüz elli derecede, yani son sıcaklığına getirdim sacımın. O şekilde pişiriyorum. Eğer çok sıcak olursa da ayarını düşürüyorum. Zaten termostatlı bir saç olduğu için kendisi çok fazla sıcaklık verdiğinde kendini kısıyor. Ama bazen de eğer hani sıcaklık düşerse de yufkalarda kuruma oluyor. O yüzden sıcaklığını çok güzel bir şekilde ayarlamaya gayret edelim. Evet, yufkalarımızı tersli düzlü çevirerek güzelce pişirelim. Ve üst üste koyalım yufkalarımızı. Eğer kuru değil de hani e, ya, kuru değil de yufkaları yumuşak olarak saklamak isterseniz de yufkaları pişirdikten sonra ıslatıp e, e, dolap poşetine koyarak da buzlukta saklayabilirsiniz.
Evet, yufkalarımızın hepsini pişirdim ben. Bir kısmında çocuklar acıktığı için gözleme yaptım, katmer yaptım. Ee, tabii ki aynı hamurdan katmeri de yağsız, e, unsuz, e, katmeri de mayasız yaptığım için aynı hamurdan e, kalan bezeleri de katmer yaparak değerlendirdim. Bakın o da çok güzel bir şekilde kabardı. İlla ki maya kullanmanıza kesinlikle gerek yok. Hamuru ne kadar güzel yoğurur, ne kadar güzel dinlendirirseniz çok güzel sonuçlar elde edersiniz. Eğer evde sacım yok, nasıl pişirebilirim derseniz de e, ocağın üzerine e, fırın tepsisini koyarak da yufkalarınızı pişirebilirsiniz. Bu şekilde çok güzel lezzetli yufkalar elde edebilirsiniz. Evet, ben yufkalarımı pişirdikten sonra hepsini böyle hafif suyla serpme yöntemiyle ıslatarak e, yufkalarımın üzerini örttüm. iki saat falan dinlendirdim. Daha tam e, yumuşamamıştı gördüğünüz gibi. Videoyu bitirmek amacıyla biraz tabii ki acele ettim ben. Yufkalarım yumuşadıktan sonra onları dolap poşetine koydum. Üçerli dörderli olacak şekilde yiyece, yiyebileceğiniz kadar istediğiniz zaman çıkarıp afiyetle tüketebilirsiniz. Videomu ve tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kafanıza takılan kısımları yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Allah'a emanet olun.